Hazine destekli kredilerimizde e, sıfır nokta sıfır dokuz ellidir.
Yeni Kahta Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Mehmet Çatan esnaflara kredi ile ilgili açıklamalarda bulundu.
E, esnafımız karşılıyor. Tabii gelen parada e, genel merkezimizde herhangi bir sıkıntı yok. Yani aylık e, para geliyor.
Başkan Çatan açıklamasında kredi ile ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Genel merkezimiz çok uygun fiyatlarla kredi veriyor esnafımıza. Bankalara göre oranlarımız çok çok iyi şeklinde konuştu.
Düşük. Yalnız tabii bu yaşadığımız e, bir pandemi sürecinden bu yana e, işler yeni yeni açılmaya başladı. E, kredilerde e, zaman zaman sorun sıkıntılar, e, gecikmeler, takipler oluyor. Tabii bunun olmaması için de biz de arkadaşları e, bilgilendiriyoruz. İtibaren elektrik, akaryakıta e, çok girdi e, malzemelerine zam geldi. Tabii esnafımız bu e, sigorta olsun, bağ olsun primleri de yükselince e, sıkıntı yaşamaya başladı. E, akaryakıta gelen zamlar e, elektriğe geldiği zaman girdiler daha fazlalaşıyor, daha sıkıntı oluyor. Ki inşallah ileriki dönemde, ileriki tarihlerde e, devletimizin bu şeyin üstesinde e, gelecektir. E, yalnız e, esnafımız e, tabii ki bu zamlarda esnafın herhangi bir e, şey rolü yoktur. Ha bunlar büyük iş adamları yapıyor, e, toptancılar yapıyor, ulusal zincir marketler yapıyor bu şeyleri. Yani mesela bugün şekere gelen zam, ona gelen zam, fırıncı esnafımız, yani bunların hepsi e, büyük firmalar yapıyor yani. Küçük esnafın herhangi bir suçu yok. Tabii bu arada devletin de, devletimizde sık sık bu denetimlerin, bu kontrollerin yapılmasını istiyoruz. Yani ne halk mağdur olsun ne de esnafımız mağdur olsun. Çünkü bugün sattığı ürünü yarın aynı fiyatta yerine koyamıyor. Ee, tabii ki e, inşallah devletimiz bu şey zor bir süreçte geçiyoruz. Yani Türkiye genel, dünya genelinde bir e, akaryakıt, elektrik, enerji maliyetleri yükseltildi. Tabii bu bizim e, Türkiye'de de aynı durum söz konusu. İnşallah hani ileriki dönemde e, bunların hepsi e, giderilmeye çalışacak devletimiz tarafından. Eminim hep birlik beraberlik içerisinde üstesinden geleceğiz. Krediler konusunda da kredi e, veriyoruz. Kredi talep çok. Bize talep çok. Hem e, faizleri düşük olduğundan dolayı hem de seçenekleri e, iyi olduğundan dolayı esnaf hep e, kredi talebinden bulunuyor. Tabii ki biz bunlara da işte devletimiz aylık e, gönderilen paralardan e, biz esnafımıza yardımcı oluyoruz. E, gecikmeler, takipler oluyor ama bunlar da işte esnafımızı bilgilendirerek e, takibe düşmemeleri için, sicillerin bozulmaması için biz de uyarılarda bulunuyoruz. İnşallah hep birlik, beraberlik içerisinde üstesinden geleceğiz. İnşallah daha iyi olur, daha güzel olur.